Evet arkadaşlar, bugün sizinle gördüğünüz gibi Shelly'miz yirmi dört, siz yokken kastık. Şimdi bunu onuncu seviye yaptım, evet. Hemen şunları da almıştık. Arkadaşlar e, bunu yedi yüz yirmi birden hemen yirmi beşe çıkartalım diye düşünüyorum. Haritamızda mağara yaptı. Bence çıkartabileceğimizi ben düşünüyorum. onda on yazdı. Hemen başlayalım başımıza. Devam ediyoruz. Bu video no, işte böyle. Buradan üç yük kopartmak istiyorum da herkes gelecek. Herkes gelecek ya. Çok kötü. Şuradan ulti kasmaya çalışıyorum da. Ben bunu yenemem ya. Aksesuar atayım bir. Öleceğim öleceğim. Dibime gelecek inşallah. Gidelim şuradan. Tüyelim dediğim anda Edgar çıktı. Edgar belki alırız. Aha. Ne oluyor lan? Beni satacaklar ki. Emzi ben satarım. Emzi satarız biz. Emzi sat, Ems bizi sattı, evet. Satacağım ben onu. Bu ne lan? Ne ara kastın sen yani? Yedi yok ne? Nasıl kastın? Tek atıyor lan. Eyvahlar olsun. Aha buradan da Edgar geliyor zaten. Gerçekten gider misin? Satıcı! Lan! Sen kimsin de beni satıyorsun? Ne? Neyse. Biz satmadık. Düzgünce oynadık. Ha bak ikimiz bu renki alırdık, sonra beni satardı mantıken yani. Ben öyle yapacaktım da. <laughs> Ben öyle yapacaktım çünkü. Maçımız başlamak üzere. Hemen başlayalım. Bu rozeti çok sevdim ben ya. Beleş mi verdiler? Herhalde beleş verdiler. Ya. Hay ben senin ya. Onu da sen al ya. Olur. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Kaç eksi yedik? Kaç eksi yedik? altı falan yedik. Oha ya. iki toplam dokuzdan altı çıkar. üç kalıyor. üç. üç eksi yedik. Video çekerken daha kötü oynuyorum. Siz yokken full maçımı birinci falan oldum. İkinci oldum yani. Üçten daha düşük olmadı. Sadece bir kere dördüncü oldum yani.
Aa, yüksüz başlayacağız yine. Bu tarafta olması lazım. Dediğim anda çıktı. Burada kesin köşeye sıkışacağız, ölecek bak. Video çekerken hep öyle oluyor bana. Köşeye sıkışıyorum yük alayım derken. Aha bak Emz geliyor. Sıkışmadan hemen gidelim şuradan ya. Yükü neden köşeye koyarsın? Yük alayım derken yeniliyoruz yani. Aslında zor olsun diye koymuşlar da neyse. Kesin yük alırken adam falan çıkardı. Al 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 al. Şuradaki yüklerimi alsam. Şuradaki yüklerimi de alsam ya. Üç yük çok iyi bence. Anam anam. Ya bu arada niye en sonuncusun birader? Bak aksesuarı seni alayım da. Hayır, cam bassana la yara bandı. Cam bas, yara bandı. Yara bandı. Alo. Ems ne yaptın? Ne yapacaksın şimdi? Ha, ayvayı yiyeceksin işte. Buraya geleceğim, ben de seni yiyeceğim. Canım şu an fake çıkacak, biz de ölürüz. Korktum ya. Eyvah, kaç kaç kaç. Hemen al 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 git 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 git. Çok iyi. Ben şimdi fake senin. Eyvah. dokuz yük. Oha ya. Yuh. Eksi yemeyelim yeter bak. Hiç eksi yemeden gidersek. Şu an birinci olursak herhalde iki kupamı ne kalıyor? Onda da herhalde bir şeyler yaparız yani. yirmi beş yapacağım ben bunu. Aklıma soktum. İlk yirmi beş rankımızı yapacağız. Ki böyle neyse ki gitti. Ben hep korkuyorum ya yüksek kupalarda. Bak şimdi kesin şurada bir isim. Ya niye tam burada basıyorsun? Şu şeyler de aha bak. Adam orada iki iki atlı gidiyor. Aldı gidiyor. Orada döndü o. İnternet bir tık yavaş. Şurada pusalım. İnternet çekene kadar. Gel lan sen buraya. Öyle canını niye azaltıyorsun? Böyle şeli oyuncular var ha. Ya nasıl? Hayır ya. sekizinci olduk ya. Yine eksi yedik. Ya toplam sıfır kupa kastık. Yo, iki kupa mı ne kastık? Ama videoda böyle oldu ya. Videoda böyle oldu.
Devam edelim. Yine bak şu köşede vardı bence yine. Aha. Bir sefer bir tane olsa bak. Az önceki yerde şurada ve şurada vardı. Lan nasıl ıskaladım ben onu. Ya Shelly de çok basit yani. otuz yaparsınız bak. Oynamayanlar için ne diyorum. otuz videosu gelecek. yedi kişi var. Şimdi burada kalalım. altı kişi. Aha. Ne oluyor? Onu. Ben büyüküm. Ulti kasmak için attım da hiçbir şeye yaramadı yani. Bence biz bu maç üç ya da dördüncüyüz. Ben size diyeyim. Video inşallah çok uzun olmaz. Devam edelim. Ya! Nereden çıktı ya bu şimdi? İnşallah eksiyemeyiz. Artı bir tam çok güzel. Sonlarda neyse çok zorlandık. Olmazsa azıcık çok uzun olmasın diye azıcık yerlerini durdururum ben. Hmm, çok iyi. Bence bu maç ikinci, üçüncü falan alacağız. Bo geldi oraya. Azıcık olsa da kastık. Oğlum bu arada da bo mu yani? Yıldız gücünü alırsan al da. Çok zor ya. Git diye yaptım yani. Heh, ulti. Şurada biraz pusalım. Biz gel. Ben şimdi durdurdum azıcık. Durdurma yani şu an kimse gelmedi. Yani yani otuz saniyeme ne durdurdum. Çok yani o da bir zaman. Şurada durmaya devam edelim. Çıkalım. İki kişi kaldı çünkü. Çünkü iki kişi kaldı. Aha ba. Gelebilir miyiz? Bir iki. Bir iki on üç. Ay çok mantıklı. Hiper şarj bir de on bir seviye yapmış yani. Böyle bir şeyler olabilir. Aha on dokuz kupa birincilik hedefimizde. Maç bulana kadar görüşürüz. Devam ediyoruz çünkü maçımız başladı.
Girdim ama. Yo ya. Girmeyeyim girmeyeyim. Şimdi strese girdim. Neredeyiz bakalım biz? Aha yıldız. Yıldızcık ne haber? Yıldız o. Burada pusuyor. Burada pusuyor. on beş dakikamız kaldı. Aman ulti kastırmayalım. O ne? O ne? O ne? O ne? Bana tek attı neredeyse ya. Aman. Bak ilk üçe girelim ya da dörde girelim yeter bana. Da yetmez. Ben şurada pusayım. Arkadaşlar. Şu kısımda birisi var. Bak spreyin olduğu yer var ya, orada birisi var. Gel sen. Gel sen. Gel gel gel. Gel. Takım olmaya çalışıyorum. Alalım. Olalım. Gel abi. Hop hop olurum. Aynen olurum. Ben kimseyle takım olmam. E, biraz ayıp oldu ama sattık yani. Adı üstünde satmak. O. Bir dakika. İki yük olsun. İki yük olsun. İki yük olsun. İki yük. Yük olsun. Anne on yük. Yük lan bu. Oh. Burada anacığım anacığım. Çok az kupa kaldıysa sinirimi bozmayın ben. Oy! yirmi beş. Arkadaşlar e, on bir dakikalık bir video oldu aynen. Tam yedi yüz elli yaptık. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Videoda beğen atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.